Peki üstadım, e, bize e, İstanbul'un bayram kültürünü, Ramazan kültürünü anlatabilir misiniz?
İstanbul deyince bir yandan Türkiye'yi, bir yandan Türk dünyasını ve İslam alemini e, aklımıza e, getiriyoruz. E, ve e, bu kavram etrafında oluşmuş e, değişik e, kültürler olduğu gibi bir Ramazan ve bayram e, kültürü de var. Şimdi İstanbul'un Osmanlı döneminde, imparatorluk e, devrinde e, nüfusunun neredeyse yarısı gayrimüslim iken bile oluşmuş çok nezih, çok medeni, çok ileri bir Ramazan ve bayram kültürü olduğu biliniyor. Bizim çocuklarımız, torunlarımız da aynı şekilde yirmi otuz sene sonra Ramazan'dan, bayramdan konuşurken ah o, o eski Ramazanlar, bayramlar diyecekler. Ramazan güzeldir.
Hı hı.
Bayram onun taçlanışıdır. Bunlar Allah'ın bize hediyeleridir ve mutlaka her zaman güzeldir. Ve güzellikler ama her zaman kendine göredir. Şimdi bugün biz işte bir Gazze varken gözümüzün önünde, iftar ederken de, sahur açarken de, bayram namazı kılarken de tabii huzurlu olamayız.
Burukuz, burukuz değil mi?